Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün tank oynayacağım arkadaşlar. Ama çok gıcık bir tank abi. Gerçekten Gloo ile oynayacağız. Abi bu hero gerçekten o kadar gıcık ki, o kadar böyle e, karşıma geldiği zaman ölmüyor da abi. Hani late game'de de şey e, çok güçlü bir şampiyon. E, takım arkadaşım e, ekipten e, Neşter var. Neşter'le beraberiz abi. İki olasıya kadar e, arkadaşıma yardım etmek istiyorum. İki olduktan sonra e, ben de e, gidip böyle saldıracağım abi. Agresif oynayacağım daha doğrusu. Şimdi burada ben bir hata yapıyorum. Normalde arkadaşım gidip şurada yukarıda benim görüş vermem lazımdı. Ben gidip o görüşü vermedim. Eğer normalde o görüşü vermem lazımdı. Şimdi burayı kesecek. Hemen şeye yardım ediyorum. Ee, orada çok güzel e, şeyini kullanıyor. Hasarını kullanıyor. Burada bana bir şey olmuyor abi. Ben seviye ikiyim zaten. Ama şimdi normalde Franco'lar gelip benim normalde üst çalıda benim arkadaşıma bir görüş vermem lazımdı. Siz tank oynarsanız öyle yapın. Üstte Frank, karşıda Franco varsa muhakkak maviyi çekmeye gelir. Gıcıklık yapar, psikopatlık yapar. Arkadaşımı çekmesin diye ben kendim gittim abi. Kendimi çektirdim bilerek. Ee, şu an mide yüklenmesin. Yani middeki e, oyuncunun canı. Burada hemen gittim bak. Benim hasarıma değdi. Ee, sonra ben de bir hasar attım zaten. Aslında burada kili şeye bırakabilirdim. E, Vexana'ya bırakabilirdim. Ama böyle <laughs> oyunun heyecanından herhalde skill'lere otomatik bastım. <laughs> Heyecanla gidip kill'i almışım. Ee, bakıyorum yukarıya abi. Yukarıda e, bir Clint'e bir baskı var. O yüzden hemen oraya bir desteğe gideceğim. Hemen e, itemlerin önce küçüklerini alıyorum abi. Ayakkabıyı tamamlamamışım. Hemen itemlerin böyle ufaklarını alıyorum. Daha sonra tamamlayacağım mesela. E, o yüzden de hiç şey yapmıyorum. E, burada şurada hata yapıyorum. Arkadaş Clint geliyor zaten. Bırak Clint'i alsın yani. O şeyi alsın. Burada da hata yapmışım yani. E, kabul etmek lazım. Adamın farmı var yani. Farmını niye bölüyorsun ki yani adamın farmını? Burada hemen mid'e gidiyorum abi. Mid'e destek çıkacağım. dörtte olmuşum. Ya burada hayatta affetmem abi. Canlar azsa hop patır kütür patır kütür al. Burada attım. Hasar da yemiyor bak <laughs> doğru düzgün. ikide, ikide iki attım galiba. Ya, <laughs> e, ya oyun çok güzel ya. Bakıyorum mesela ben kaç gidiyorum? iki sıfır iki gidiyorum yani. Ya gıcık bir tank ya. Gerçekten bak çok gıcık bir tank. Yani Ultisi de seri dönüyor ha. Öyle demeyin ha arkadaşlar. Ulti de seri dönüyor yani. Ee, bekliyorum hasarımı tamamlayacak eğer biri gelirse diye. Burada Kerry'e girer mi diye bakıyorum. Burada ben bir hata yapıyorum. Üstüne koşuyorum ama adam kaçıyor yani. Burada Kerry'nin şey yapması lazım. Ee, koruyamıyorum abi. Bu şey gibi değil. Tigreal gibi değil. Burada üstüme gelsin diye bekliyorum. E, kulenin altına girer, üstüme gelir, bir şeyler yapar. Burada ben ölüyorum ama hemen takım arkadaşım da onu da öldürüyor. Oradan da asistimi alıyorum. Çünkü öteki türlü ben geriye kaçmış olsaydım o da kaçacaktı. Ee, aslında ben tank olduğum için benim ölmemde bir sorun yok abi. Görevim e, karşıyı kışkırtmak. Kışkırtarak oynayacağız abi. <laughs> Kıllık yapacağız yani. <laughs> Kıllık çıkaracağız yani. Kışkırtacağız. Hani Gloo çok güçlü bir tank zaten. Ee, pek fazla tercih edilmiyor. Aslında bu oyunun en büyük eksiklerinden biri böyle kullanışlı, güzel tanklar lazım abi buraya. Çünkü işte e, Atlas gibi, e, ne bileyim Tigreal gibi, Khufra gibi genellikle Mystic Ligi'nde e, Khufra tercih ediliyor abi. Khufra'yı alıyorlar kesinlikle. Ama ben Khufra'yı ilk böyle oyun hani böyle ilk Khufra çıktığında çok güzeldi abi ya. Öyle e, şeydir, e, Fanny'dir, ondan sonra diğerleridir. O W'sunun için de mümkün değil, şey yapamaz yani. E, ha, slow, verdiği slow yürütmüyordu yani kimseyi. Ya çok güzeldi o zaman. Ben o zaman Khufra oynamayı seviyordum yani. Öyle söyleyeyim. Ee, şimdi bu Glow'u tek fazla böyle tercih etmiyorlar ama bakın aldım. <laughs> Arkadaşım çok güzel zaten şey yaptı. Burada patır kütür vurdum. Asist alayım dedim. Yani ona bırakıyorum ama e, baktım yetişemeyecek, artık ben aldım yani. E, burada ona bıraktım. Yani onda kill kalsın yani. Onu da almayalım. Üstüne çıkıp kafasına binip. E, bakıyorsunuz abi, abi güzel hasarlar veriyor yani. Bakar mısınız? E, kaç kaç oynuyormuşuz? üç bir beş oynuyoruz abi. Dakikada kaç? Dakika beş. Abi burada hata yaptım ben. Ya sen tanksın yani. Neyi zorluyorsun yani? Ultim yok. Ultim olsa belki bir ihtimal de gene çıkamazdık. Ya kule çok vuruyor abi. Kule gerçekten fazla vuruyor yani. Hani onu Silvanna'nın vurduğundan daha çok vuruyor yani. Neyse aslında minyonlar gelirken e, şeyi gördük, Silvanna'yı gördük. Kaçabilirdik de ama kaçmadık. Hata yaptık yani. O bizim hatamızdı yani. İşte bu hatayı yapmayın. Baştaki hatamız neydi? Karşıda Franco var. Gir oraya, e, ormanını çekmesin, maviyi çekmesin. Engelle deme yani.
Ama biz ne yaptık? O şeyi yapmadık. Hata yaptık yani. Ormana yardım ettik ama e, şey yapmadık yani. Allah'tan Franco da gelip hani çekip çekip gitmedi yani. Bizi tilt etmedi. Bir tane Franco videosu düşünüyorum bak abi. Tam böyle troll <laughs> eğlencesine bir düşünüyorum yani. Şimdi kışkırtma <laughs> dedim ya. Fanny'e kışkırtma çekmek istiyorum abi. Burada uçuyorum, bir daha uçuyorum böyle. O Fanny'yi gördüm ha. O çalının içine girdim. Fanny'yi gördüm ama yani o da ışınlandı yani orada. Ulan kaçırdık dedim Fanny'yi ya. Ultim de var orada var ya. Çatara patara böyle yakalarım. Hadi dedim buradan şeyi yakalayayım. Selena'yı yakalayayım. Ee, çalın içine girmedim. Burada dedim hadi şeyi yakalarım. Abi geri kaçıyorlar da. Ultim de var. Ultim de var. Franco çekemedi bak. Benim ultim varken Franco çekemiyor abi. Kafasına bindim abi burada. Diyorum ya, gıcık bir şampiyon. Bak bana vurdukça bak. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Şampiyon e, karşı takımdaki herhangi bir şekilde birisinin kafasına biniyorsa, zıplıyorsa abi takım arkadaşınıza vurmayın. Bak takım arkadaşınıza vurmayın. Siz vurdukça arkadaşınızın arkadaşınıza vurmuş oluyorsunuz. Siz ne kadar fazla hasar atarsanız o kadar fazla şey gidiyor. Hasar çıkıyor. Hemen zaten şey e, abi çok böyle şey baskı uyguladık zaten, tamam mı? Aa, çok gıcığız ya. Çok gıcığız gıcığız. <laughs> Harbiden <laughs> var ya, harbiden var ya, çok gıcık bir takımız yani. O, o kadar gıcığız ki adamlar nefret etmişlerdir ya. Ya gerçekten bak abi, tank tank mıdır savaşçı mıdır belli değil abi. Ben tanklar da güzel vuruyor ha. Güzel hasar veriyor yani. <laughs> Vallahi bekliyorum. Bekliyorum ama artık gelen de yok be arkadaş. Yani şey yapan da yok yani. Zorluyoruz zorluyoruz ama e, baktık orada kaplumbağa boş. Hemen takım arkadaşımla beraber e, hanemize bir kaplumbağayı alalım dedik. Dakika sekiz. Bak nasıl üstünlük kurmuşuz yani. E, bizim için de çok iyi yani. Burada bende kalmasın abi. E, lanetli miğfer var çünkü. Bende kalır bir şey olur. Gerek yok. Arkadaşım zaten ormancısını oynuyor. Desteğimizi çıkıyoruz. Yardımımızı yapıyoruz. O da güzel pusuyor, tekliyor, çıkıyor. Kanser ediyoruz ya. <laughs> Zaten şey maç böyle kanser etmelik yani. Görüyoruz yani bak. Bana atıyor ama yani bak ben bekliyorum bak içlerinde geziyorum yani. Hani böyle biri ya beni de böyle kule altına çekmesin diye çok da böyle kule altına girmek istemiyorum. O bıraktıkları böyle ee, şey yapıyorum. Saldırmak istiyorum abi bak. Lap lap pat küt vuruyorum abi hasarlar. Uf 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 uf. Bak yani var ya orada dursalar var ya hoppa bak.
Allah Allah bak. Ya mahvoldu yani bak, kaçamadı bak. Öldü öldü. Öldü zaten. Ya ip atamadı yani. O kadar şey ki gıcık bir hero ki ya. Gerçekten çok gıcık ya. Karşıma da geldim var ya, nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum yani. Hani gelsin beni yakalasın bak. Bir tane kafaya vurdum. Oradan adam sadece Q'yu attı. Zaten hasarı verdim. Ben verdiğimde verdiğim hasarı görmüş oldunuz zaten. Şimdi çıktım. Vurdum. Oradan da asistimi aldım. <laughs> Gördünüz yani. Abi çok gıcık ya. Karşı, karşı beni çekti. Bekliyorum. Hani gelsin vursun. Hani vur yani hani. Ne yapacaksın yani? Geliyorum abi, şey yapıyorum. Ee, gıcık ediyorum yani. <laughs> Gördüğünüz gibi adamlar var ya, resmen var ya, hayattan soğuttuk yani adamları. Resmen hayattan soğudular yani. <laughs> Ya ya şimdi ya abi gerçekten kanser bir ya. Çok kanser yani. Gıcık gıcık sevmiyorum yani abi. Ha e, mesela şeyde yapıyorlar. Tigreal Layla kombosu da yapıyorlar. Abi öyle güzel bir Tigreal oynuyorlar ki. Ya Layla'yı keseceksin. Ulan adam var ya, götünün dibinden ayrılmıyor ya o Layla'nın. Götünün dibinden ayrılmıyor. Sen nasıl bir Tigreal'sin ya mesela. Öyle de mesela çok geliyor. Şu an sadece onları gıcık etmeye çalışıyorum. Baktım onlar orada, girdim abi. Patlattım ultiyi de. İçlerinde geziyorum. Gel bakalım babacım. Gel bakayım buraya canım. Bak hep flash'ını aldım, şeyini aldım. Ee, baktım bana vuruyorlar. Benim burada bir flash'ı attım. Burada kaçmam lazım. Burada kaçmam lazım. Döndüm Q'ya attım, vurdum. Ee, orada da zaten artık abi işte bak onu söylüyorum. Mental damage yediler mi abi? Ölüme koşuyorlar. Uçuyorlar, uçuyorlar. Ejderha olmuş. <laughs> Ejderha, ejderha olmuş. Ölüme uçuyor adam ya. <laughs> Arkandan kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor abi yani. <laughs> Yazık ya. Vallahi. Vallahi yazık yani. Selena beni kesecek diye. O canla beni kesecek diye. Ya ultim de var. Yani bana gelsin de ben ultiyi basarım. Gene can toplarım. Abi bir can çekmesi var. Bak efsane ha. Bunun canı az ya. Bir can topluyor, bir can çekiyor ultide böyle tepene biniyor, kafana biniyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Nefret edersin ya, nefret. E ben de ulti vardı zaten. Ultim benim geri dönmüştü. Bekliyorum ki hani <laughs> Zilong uçan ejderha gelsin bana çıksın diye. Bak nasıl gıcık ediyorum onları. Dil çıkartıyorum. İşte yakala beni, bilmem ne yap beni falan diye. Allah adamlar koşturuyor. Ölüme ölüme geliyor. Kafa atıyor yani ölüme. Burada yakalayayım mesela, vurayım diyorum. Adamlar iyi yani. Kule altı giriyorum. E, hasarı toplamaya çalışıyorum. Olur da bizimkiler şey yapar diye. Kule altı daylar diye.
Ee, şu an var ya, ya ben bu maçta var ya öyle bir eğlendim ki abi. Bak attım ona, slow'u da verdim ha. Acayip ya. Ya var ya çok gıcık ya. <laughs> Vallahi çok gıcık yani. Hero, Hero var ya o, o kadar güzel hero ki. Ya, o, al oyna ya. Hani Franco gibi nasıl böyle Franco ile çekersin, karşıyı deli edersin. Böyle şey yaparsın. Al abi ben burada açtım. Ee, hasarı alıyorum böyle. Hasarı alıyorum. Can çalması da var. Topluyorum. Vuruyorum. Hala bakıyorum. Bir şeyler yapıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi kuleyi tankladım. Bizimkiler vurdu. Maç bu şekilde böyle bitti yani. Abi çok eğlendim ben. Bak inan var ya o kadar eğlenceli, o kadar zevkli bir maç ki. Allah'ım anlatamam size ya. Yani tam böyle karşısı böyle kanser oldu yani. Karşıya üzüldüm. Genellikle güzel oynadılar. Gerçekten bak ellerine kollarına sağlık. Ben <laughs> dört iki on yedi oynamışım. Bak eğlendim. <laughs> Çok eğlendim. Ama yapacak bir şeyleri yoktu. Güzel bir maçtı. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Nacizane buraya kadar bizi izlediyseniz abone olup like atarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olun. Alın diyorum, oynayın. Kanserlemek için bu hero'yu oynayın diyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın.